En büyük eserin sahibine. Atam, biliyorum ki ne kadar güzel kelime seçsem seni anlatmak için, ne denli övgü dolu cümle kursam yad etmek için, hiçbirisi yeterli olmayacak. Hepsi senin büyüklüğünün yanında çok küçük kalacak. Ama bugün başka bir şey yazsam adeta kendimi sana ihanet etmiş hissederdim. Atam, tek bedende vücut bulmuş iki ayrı kişi gibisin benim için. Birisi Cumhuriyeti kurana kadar ki atam süreci yöneten Gazi Mustafa Kemal. Diğeri ise yüzyılı deviren Cumhuriyet ile başlayan, ilkeleriyle bugün sahip olduğumuz hak ve özgürlüklere sahip olmamızı sağlayan Atatürk. Tek bedende vücut bulmuş iki ayrı kişi gibisin benim için. 1911 senesinde gönüllü olarak Trablusgarp Savaşı'na katılan, 1913 yılında Edirne'yi Bulgarlardan geri alan, 1914 yılında yarbay olduktan sonra kendi isteğiyle Birinci Dünya Savaşı'na katılan, Balkan Savaşları ve Birinci Dünya Savaşı'nda önemli görevler üstlenen, Çanakkale Savaşı'nda büyük bir kahramanlık ile İtilaf güçlerinin Çanakkale'yi geçmelerine engel olan, 16. Kolordu Komutanlığı'na atandıktan sonra Muş ile Bitlis'in Ruslardan geri alınmasını sağlayan, Mondros Ateşkes Antlaşması sonrası 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nı başlatan, Erzurum ve Sivas kongrelerini toplayarak vatanın kurtuluşu için izlenecek yolları belirleyen, 1919 yılında Ankara'ya gelen, 1920-23 Nisan'ında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açan, 1919 ile 1922 yılları arasında süren Kurtuluş Savaşı neticesinde Anadolu'da ulusal direniş hareketinin öncülüğünü yaparak bugün sahip olduğumuz bağımsızlığa bizi kavuşturan ve 29 Ekim 1923'te en iyi eserim dediğin Cumhuriyeti ilan ederek bugün tam bağımsız olarak yaşamımıza öncülük eden sen. Ve ardından bir ulusun asker ordusu ne kadar güçlü olursa olsun, kazandığı zafer ne kadar yüce olursa olsun, bir ulus ilim ordusuna sahip değilse savaş meydanlarında kazanılmış zaferlerin sonu olacaktır. Bu nedenle bir an önce büyük, mükemmel bir ilim ordusuna sahip olma zorunluluğu vardır diyerek asıl mücadelenin henüz yeni başladığını ifade eden ikinci sen. Ben manevi miras olarak hiçbir nası katı, hiçbir dogma, hiçbir donmuş ve kalıplaşmış kural bırakmıyorum. Benim manevi mirasım bilim ve akıldır. Benden sonra beni benimsemek isteyenler bu temel mihver üzerinde akıl ve ilmin rehberliğini kabul ederlerse manevi mirasçım olurlar. Sözün Geleceğe bıraktığın mirasın tam olarak anlaşılmasında bizler için önemli bir yol anahtarı oldu, olmaya da devam edecek. Atam, söylediğin her söz, ilkelerinin her biri bizlere birer pusula, modern Türkiye için rehber, çağdaş bir ülke olma yolundaysa yol haritası oldu. Bizler biliyoruz ki sen sadece bağımsızlık mücadelesinin lideri değil, aynı zamanda modern Türkiye'nin mimarı ve kurucusu oldun. Bizler biliyoruz ki sen Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla birlikte ülkeyi modernleştirmek ve laikleştirmek için köklü reformlar yaptın. Bizler biliyoruz ki sen din ve devlet işlerini ayrıştırarak laik bir cumhuriyet modelini benimsettin, kadın haklarını güçlendirdin, eğitimde reformlar yaptın ve yeni hukuki yaptırımları hayata geçirdin. Bizler biliyoruz ki belirlediğin yol haritası ve o yıllarda ortaya koyduğun vizyonundan sadece Türk halkı değil, tüm dünya ülkeleri istifade etti. Atam, daha 12 gün önce bizlere emanet ettiğin en büyük eserinin 100. yılını coşkuyla kutladık. Bir yanımızla aramızda olmayışının üzüntüsünü, diğer yanımızla ise sayende sahip olduğumuz hür ve çağdaş bir ülke olmanın gururunu hissederken aramızdan ayrılışının 85. yılını, hüznünü iliklerimize kadar yaşıyoruz. Atam, tüm dünyanın aynı anda koşulsuz saygı duyduğu bir lidere sahip, tek millet olmanın gururuyla bir ulus sımsıkı birbirine bağlı olmayı bildikçe yeryüzünde onu dağıtabilecek bir güç düşünülemez sözünü bir an bile aklımızdan çıkarmamaya ant içerek bu 10 Kasım'da hepimiz kendi irademizle senin huzurunda saygıyla eğileceğiz. Ve emin ol, her ne pahasına olursa olsun senin en büyük eserine sahip çıkacağız.